Arkadaşlar şimdi size geldik bir bilgilendirme aşamasına.
Ama çocuklar ölür ya, bilmezler.
Ee, ama bunu lütfen evde denemeyin. Çocuklar denemesin. on sekiz yaşından küçüklerin erişemeyeceği yerde tutun falan filan. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu zakkum çiçeği. Bu zakkum çiçeği biliyorsunuz e, İslam'da, Kur'an'da cehennem çiçeği olarak bilinir. Cehennemde geçen bir çiçek ve bundan e, cehennemde azap görecek olanlara içirilecekmiş bunun suyundan. Şimdi aslında bu zehirli ama bununla ilgili de aynı zamanda hayatın bir dengesi misali çok da güzel bir anlam var.
Zehirlidir.
Yani bunun aslında çok yararlı olduğunu araştırmış doktorlar var. Ee, neye karşı? Kansere karşı. Aslında vücudun her şeye ihtiyacı var. Vücudun bakteriye de ihtiyacı var. Vücudun zehre de ihtiyacı var. Zakkum çiçeği bunun bir açıklaması. Günde,
Şöyle ki her şey dozajıyla zehirli ya da yararlıdır.
günde bundan bir damla, sadece bir damla yalarsanız kansere karşı gerçekten vücudun e, direnç göstermesi mümkün olabilir. Bununla ilgili ciddi e, öğrenimlerimiz oldu. Ve ben de hakikaten her gün bu öğrenimden sonra her gün bunu yalamaya başladım.
Her gün demeyelim.
E, arada sırada çoğunlukla yalamaya başladım. Şu anda da e, yanınızda, karşınızda, huzurlarınızda bundan bir damla yalayacağım. Bakalım ölecek miyim? Hadi bakalım. Bundan bir şimdi şu gördüğünüz yaprağı şurada koparıyoruz.
Videonun sonunda Ali ölecek. <laughs> Şaka şaka.
Bakın koparıyoruz. Tık kopardık. Şurada bir damla var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bak akmak üzere. Şu damlayı. Çok iyi görünmez. Şuradan bir damla elimize aldık. Parmağımız damla. Ve şimdi onu huzurunuzda yalarım.
<laughs> Eyvah gidiyor. Ay, saçma ama. Korkutma bizi Ali.